Kemal, mumu uzat, arkaya doğru yürü.
Geçtiğimiz Haziran ayında Üçkuyular İskelesi'nde bir modernizasyon çalışması yapmıştık. Oradaki hem e, yolcu bekleme salonunu hem de araç park alanlarını ve hareket alanlarını komple revize etmiştik, elden geçirmiştik. Şimdi kentin bir diğer önemli aksı olan Bostanlı İskelesi'nde benzer bir çalışmayı yapıyoruz. E, Bostanlı İskelesi en yoğun kullanılan iskelelerimizden bir tanesi. Burada özellikle feribotu kullanan vatandaşlarımızın bekleme alanını ve araçların hareket alanlarını artan yoğunluğa göre modernize etme ihtiyacı duyduk. Yaptığımız analiz çalışmalarından sonra halihazırda arkada şu anda inşaatı devam eden çalışmada yirmi beş kişilik olan bekleme salonumuzun kapasitesini yüz kişiye, açık alanını da bir o kadar dört kat oranında büyütüyoruz. Araç bekleme alanlarını da bu şekilde aktarıyoruz. Bostanlı İskelemiz aslında tam bir entegrasyon merkezi. Deniz ulaşımının, tramvayın, lastik tekerlekli ulaşımın kesişim noktalarından bir tanesi. Dolayısıyla günde ortalama yüz bine yakın insan bu alanda bir şekilde yolları geçiyor. Ee, insanlar buraya tabii bisikletle, motosikletle, skuterla da geliyor. Biz bu e, yolcu bekleme istasyonunu yaparken buna mikro mobilite adası unsurlarını da dahil ederek bir planlama gerçekleştirdik. Şu anda bulunduğumuz alanın arka kısmında skuterların düzenli park edilebileceği, bisikletlerin güvenli bir şekilde park edilebileceği bir mikro mobilite park alanı da e, dahil edilecek. İzmir e, Avrupa'daki yüz misyon kentinden bir tanesi. Bu misyon kentlerinin önemli amaçlarından bir tanesi de tabii ki e, karbon salınımını azaltmak, çevreye duyarlı ulaşım türlerini geliştirmek. Dolayısıyla e, belediyemizin de e, paydaşı olduğu bu süreçte yaptığımız bu çalışmalar tamamen bu hedefi destekliyor. Yani daha az sayıda aracın trafikte seyretmesi, feribotların daha yoğun kullanılması, dolayısıyla insanların daha temiz ulaşıma katkı sağlaması ister istemez buna da katkı sağlayacak. Türkiye'de ilk defa elektrikli yolcu gemilerini de filomuza dahil etme noktasında önemli aşamalar kat ettik.